Evet, bugün on dokuz Ağustos iki bin yirmi beş Sayın Murat Çalık'ın tutukluluğunun yüz elli dördüncü günü. Kendisini ziyaret ettik. Morali iyi, direnci yüksek ama sağlığı elverişli değil. Yani bir insanın direnci yüksek, moralmen kendisini güçlü tutuyor olması onun sağlıklı olduğu anlamına gelmiyor ve tıbbi olarak kesin bir raporla ortaya konmuş çok elverişsiz sağlık koşullarına rağmen, e, burada tutuklu bir şekilde soruşturması yürütülüyor. E, yani son derece empati yetisini yitirmiş, insanlık namına kabul edilemeyecek, merhamet ve vicdanın asla kabul etmeyeceği bir biçimde burada hiç olmaması gereken bir kişi tutuklu olarak bulunuyor. Suçsuz olduğundan emin, ortaya konulabilecek yeni bir delilin olmadığı bir halde zaten tutuklama gerçekleştiriyorsunuz. Yeterli suç şüphesi var iddiasıyla, delilleri toparladık iddiasıyla. E, kaçma şüphesi yok bir belediye başkanı, delil karartma ihtimali yok, kimin delilini nasıl karartabilir? E, zaten tutuklamanız elinizde yeterince delil olduğunu, e, iddia etmek gibi bir şey. E, dolayısıyla, e, Sayın Murat Çalık'ın burada halen tutuklu olması ne vicdanen, e, ne hukuken kabul edilebilir bir şey değil. E, kendisi ama bütün bunların yanı sıra gerçekten direnci yüksek bir vaziyette. Şu ifadeleri de çokça tekrarladı. Beni de, e, bir siyasi olarak, e, derinden etkiledi. Biz vatan için, millet için, devletimiz için bugüne kadar mücadele ettik. Topluma hizmet etmeye çalıştık. E, bugün buradayız. E, bunu da hizmetin bir parçası, e, bir bedeli olarak görüyoruz dediler. Ve dolayısıyla, e, dışarı çıkacağına olan inancı gayet yüksek bir biçimde, e, mücadelesini sürdürüyor. E, dediğim gibi psikolojik durumu gayet yerinde ama, e, o bir baba, aynı zamanda o bir evlat, o bir eş. Yani siz burada, e, tutuklama gerekçeniz, e, sürecin, soruşturma sürecinin sağlıklı ilerlemesine ilişkin bir süreç ama birçok insanın hayatını karartmanız, karartmasına sebep oluyorsunuz. İzmir'in Buca ilçesinde İstanbul'un Büyükşehir, e, İstanbul'un Beylikdüzü Belediye Başkanı tutuklu bir halde. Yani neresinden baksanız kel alaka durumlar. Dolayısıyla bir an önce, e, vicdana, hukuka, e, şimdi bunları söylediğim zaman da yanlış anlaşılıyor. E, bizler Türkiye'de siyaset yapan insanlar ve Murat Bey için de aynı şeyi söylüyorum. Kimseden vicdan ve merhamet dilendiğimiz de yok. Biz herkesten hukukun sınırları içerisinde, e, kanuna uygun, hukuka riayet eden kararlar vermesini bekliyoruz. Yoksa hiç kimse biz bir yanlış yaptık, e, ve bizi görmezden gelin demiyor.
Dolayısıyla bizim de yargılanmamız söz konusu. dört Eylül'de duruşmamız olacak. Sözüm ona Cumhurbaşkanı'na hakaret iddiasıyla. Kimseden merhamet beklediğimiz yok. Sadece kanunun gereklilikleri, hukukun temel ilkeleri ve normları hayata geçirilsin. Bizim için yeterli. Bugün Sayın Murat Çalık'ta da aynı durum söz konusu, aynı durum geçerli. Hukukun temel ilkesine baktığınız zaman kişinin tutuksuz yargılanması esastır. Ve yüz suçlu mu dışarıda, bir suçsuz mu içeride sorusunun hukukun temel ilkelerindeki cevabı varsın yüz suçlu dışarıda dursun, bir masumun hayatını karartmayalımdır. Bu temel ilkedir. Ben hukuk fakültesi okudum, hukuk fakültesi mezunuyum. Benim okuduğum hukuk normlarıyla bugün izlediğim hukukun zerre kadar alakası yok. Bu nasıl bir hukuk, bu nasıl bir yargılama süreci ben anlamış değilim. Dolayısıyla vicdanen kabul etmemiz mümkün değil ama kimseden vicdan beklemiyoruz. Ee, insani duygularla kabul etmemiz mümkün değil ama kimseden merhamet beklemiyoruz. Murat Bey için biz adalet istiyoruz. Murat Bey için sağlık durumları elverişsiz. Ee, buradaki bir hastanenin raporu var ve bu hastanenin raporuna adli tıp rapor önünde olmasına rağmen e, cezaevinde kalabilir diyor ve altına not düşmüş. Diyor ki gerekli kontroller gerekli aralıklarla yapılarak kalmasında fayda görülmüştür. Yani adli tıp şunu söylüyor. Evet, bu hasta ve bu hasta riskli bir hasta. Geçmişinde kanser var. Kanserin nüks ihtimali var. Burada bir risk var ama diyor cezaevinde durabilir. Ya bu kadar açık aşikar bir durumda nasıl cezaevinde durabilir diyorsunuz? Dolayısıyla bunlar e, vicdanen kabul edilebilir şeyler değil ama biz dediğim gibi Murat Bey'de de aynı vakarı gördüm. Kimseden merhamet dilenilmiyor. Hukukun temel normlarının, ilkelerinin hayata geçirilmesi, kanuna uygun e, çerçevede süreçlerin yürütülmesi bekleniyor. Hasta bir kişi tutukluluk süresi yargılamaya geçecek. O zaman iddianameyi hazırlayın. Madem öyle işin bu tarafı var. yüz elli dört gündür tutuklu ve kanser nüks ihtimali olan bir insandan bahsediyoruz. O zaman iddianame hazırlayın. Ama hiçbiri ortada yok. Dolayısıyla bu bir e, siyasi cezalandırma gibi dışarıdan görülüyor, algılanıyor. Bir an önce bunların e, inşallah geri dönüleceğini, e, normale döneceğini umut ediyor, inanıyoruz. Buradan e, inşallah hem Adalet Bakanlığı hem Sayın Cumhurbaşkanı e, hem soruşturma yürüten savcılar belki gözlerinden kaçıyordur. Bunları inşallah duyarlar, bunları dikkate alırlar ve gerekli e, uygulamaları yaparlar diyorum. E, hepsine çok geçmiş olsun diyorum tekrar e, ve bütün başta Beylikdüzü e, seçmenine, kendisini seçen vatandaşlarına, İstanbul vatandaşları ve bütün Türkiye, Türk vatandaşlarına çok selamları var. Ama dediğim gibi kimse üzülmesin, e, sapasağlam oradan çıkacak Allah'ın izniyle. Morali yüksek, direnci çok yüksek. Dediğim gibi biyolojik olarak engelleri var. İnşallah e, o inançlı tutumuyla birlikte buradan da en az hasarla çıkmış olacak diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.